Günaydın arkadaşlar. Bugün pırasalı börek yapıyoruz. Malzemelerimiz. Pırasaları güzel şekilde doğruyoruz. Çok ince olmasına gerek yok. Normal doğrayalım. Zaten pişince ölecekler hepsi. Tamam, hepsini doğradım, bitirdim. Pişmeye gidiyorlar. Tavamıza biraz yağ alıyoruz. Üzerine pırasalar. Pişerken ben diğer malzemelerimi ayarlıyorum. Harcımız için. Sosumuz yani. Bir yumurta. Bir bardaktan birazcık az sıvı yağ. Bir su bardağı süt. Bir tane de maden suyu. Tamam, sosumuz hazır. Şimdi pırasalarımıza bakıyoruz. Biraz daha pişmesi lazım. Evet, şimdi baharatlarımızı katıyoruz. Önce birazcık salça. Biraz tuz. Biraz karabiber, pul biber. Ben bol baharatlı, bol acıyı seviyorum. O yüzden dolduruyorum karabiber, pul biber. Siz kendi zevkinize göre takılırsınız. Evet, harcımız hazır, pişti. Biraz soğuması için bekletiyorum. Evet, yufkalarımızı açalım artık. Böyle kesim çok kolay oluyor. Makas kullanabilirsiniz ikiye katlayarak.
Üst üste koyuyorum kullanım kolay olması için. Tepsimize yağlı kağıt seriyoruz. Yağlı kağıt yoksa margarinle yağlarsanız daha iyi olur yapışmaması için. Evet, artık böreklerimizi sarmaya geçiyoruz. Biraz sosumuzdan. Fırçayla her tarafı dağıtıyoruz. Tabii yavaş oluyoruz birazcık yırtılmaması için. Yufkamız yırtıldı. Ama sıkıntı yok. İşlemimize devam ediyoruz. Birazcık pırasamızdan koyuyoruz. Bu şekilde yeterli. Bu kısımları kapatıyoruz. İsterseniz kapatmayabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız böyle devam edin. Yufkayı özellikle tarihine bakarak aldım ama biraz kurumuş sanki. Sararken o yüzden çatlamalar, yırtılmalar oluyor. Siz kendiniz dikkat edersiniz. Bütün yufkalarımıza aynı işlemi uyguluyoruz.
İsterseniz yufkalarımızı üçgen kesip bu şekilde de yapabiliriz. Tüm kol böreği yapmak istemiyorsanız bu da çok lezzetli oluyor. Ve daha rahat yırtılma olmuyor. Böyle yerleştirirsiniz tepsinize. Ve son olarak sonuncu hamurumu da yapıyorum. Yine bu şekilde ayarlıyorum. Bunlar daha kolay ve daha servis olayında daha pratik oluyorlar. Bu şekilde deneyebilirsiniz. Şimdi üzerine yumurta sarısı. Ve üzerine yumurta sarısı. Yumurta sarısını her tarafa sürüyoruz. Ve son olarak susam ve çörek otu. Ben bol bol seviyorum. Siz kendi zevkinize göre ayarlarsınız.
Tamam artık. Böreğimiz pişmeye gidiyor. Önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişiyor. Evet, böreğimiz pişti artık. Afiyet olsun. Böreğimiz yemeğe hazır. Çok çıtır olmasını istemiyorsanız üzerine birazcık su serperek bezle kapatıp az bekletebilirsiniz. Afiyet olsun.